Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz İnşallah. Bugün yay burcu ve yükselen yay burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar genel bir açılım olacak. Genel hayatınızla ilgili. Bakalım yay burcu geçmişinizde neler bıraktınız, geleceğinizde neler öngörülüyor, bilinenler ve bilinmeyenlere bakalım. Evet, yay burcu niyeti diyorum, yükselen yay burcu niyeti diyorum, abonelerimin niyeti diyorum. Her izleyici şifa olsun. Bu açılım herkesin ne dilediği varsa o dilediğine ulaşması için vesile olsun. Bakalım yay burcu bugün size gösterge olarak asıl erkek ve asıl kadın olarak aldım. Ne demek? Hem erkek hem kadın izleyicileri ayrı bir enerjinize bakacağız. Arıyoruz şimdi asıl erkek. O asıl erkek çok para görüyorum. Beni izleyen izleyiciler bak, arkandan bir çok para. Ne demek? Yani şu an biraz mali kriz geçiyorsunuz. Hatta belki sosyal çalıştığınız yerde bir sıkıntın var. Çünkü görüyorum ben belki meslektaşlarıyla ilgili bir sıkıntınız var. Bir toplum içerisinde bir sıkıntınız yaşıyorsunuz. Mesela bir siyasetine uğraşıyorsunuz. Burada belki sıkıntınız var. Ve mali kriz geçiyorsun. Mali kriz ne demek? Aslında bunu kurtulmak için, bu mali krizden çıkmak için bir fırsatlar öngörülüyor. Fırsatlar var. Ama nedense bunları görmüyorsunuz yay burcu. Belki bir şey olumlu bir alışverişe sırtın dönmüşsün. Bir düşün. Bir şey satmak gerekir ya da almak gerekir. Ama buna sırtın dönmüşsün. Bunu satmak istemiyorsun bak. Ya satmak istemiyorsun ya da almak istemiyorsun. Bakalım geleceğine neler bakıyorsun. Geleceğine şu an görüyorum anneye bakıyorsun. Anneye bir kadın. Bir kadın görüyorum. Bu kadın senden yaş büyük olabilir. Annene, babaanne ya da yaş olması gerek yok. Bir kadın var. Bu kadın bir flört kadın olabilir. Yani bir flört yaşıyorsun olabilir. Hayatına bak. Bu asıl bir kadın. Senin için o kadın önemli değil. Bu bir flört yaşıyorsa bu kadın senin için çok önemli. Bak, annennen, annem değilse bu kadın. Bu kadın senin için birazcık çok fazla önemli değil. Biraz eğleniyorsun gibi görünüyor. Ama diyorum biraz arkana bakmanız gerekiyor. Burada bir şey sırtına dönmüşsünüz. Çok para sırtına dönmüşsün. Ya da dediğim gibi bir şey satma gerekiyor ama bunu satmıyorsunuz. Satmak istemiyorsun ya da satmak ilgili için burada bir fırsatları var ama bunu görmüyorsun ya da görüyorsun ama bunu önemsemiyorsun olabilir. Onun için erkek izleyiciler bu durumu birazcık Evet, kadın izleyiciler, kadın yay burcu, bak arkanızda bir kısa hastalık bıraktınız. Kader ve üzüntü bıraktınız. Güzel bak. Sağlık, belki yakın zamanda bir hastaydınız. Geleceğe bakalım. Hastaydınız. Hastalık geçirdiniz görüyorum. Bunu bak geçmişine bıraktınız. Bir kader ve üzüntü. Zor bir süreç geçti sizin için ama bu zor bir süreç bitti gösteriyor. Şu an geleceğine bakıyorsun. Bir hediye bakıyorsun. Eşin sana bir hediye mi alacak? Partnerin sana bir hediye alacak ya da almış olabilir. Belki yakın zamanda yay burcu doğum günü mü vardı, ne bileyim ne vardıysa. Hatta bekar olanlar için evlilik teklifi mi aldı? Ya da evli olanlar için yakın zamanda bir hediye almışsın. Eşin de bir hediye almışsın. Eşin bir yerde bak seni mutlu etti. Evli olanlar için. Bekar olanlar için buradan görüyorum bir evlilik teklifi alması. Evet, birileri için bak buradan bir armağan ve evlilik. Bir anlaşma ilgili güzel bir teklif almasın olabilir. Ve şu an kadın izleyiciler, kadın yay burcu şu an evlilikten mutlusun görüyorum. Mutlu bir ilişki yaşıyorsun görüyorum. Evet bak hemen çıktı asıl kadın ve asıl erkek. Evet kadın izleyiciler buradan görüyorum. Bütün sıkıntı bak kader, üzüntü ve kısa hastalık bak hepsi senin arkada kalmış. Bu ne demek? Bunun geçmişinde yaşaması kader, üzüntü geçmişinde kaldı. Ama şu an bir evli olabilirsin. Evlilikte çok mutlusun. Evet kadın erkek izleyiciler buradan görüyorum şu an para ilgili fırsatlarınıza alıvermesi ilgili durumları, alıvermez satışları ilgili durumları biraz kaçırmamanız gerekir. Fırsatları görüyorum. Evet şimdi geneli durumuna dönüyorum. Bakalım şimdi kadın erkek ayrımı yapmayacağız. Kadın erkek ayrımı yapmayacağız ve bakalım. Genel durumunuzu bakalım. Evet şu anki durumunuz bilinen, geçmişe bilinmeyen gelecek.
Evet, şimdi durumu bakalım. Evlilik, evet evlilik, samimiyetsiz kız, büyük bir onur, meslek ve üzücü bir haber. Şu an durumu arkadaşlar evlilik görüyorum. Evlilik görüyorum ve samimiyetsiz bir kişiye. Demek ki bazı yay burcu, evet evlilikten olsun ne olursa olsun şu an yaşadığınız ilişki biraz ilişki dürüst olmayanlar bir ilişki var. Ve buradan kime söyleyeyim? Biraz erkek izleyiciler için burada söylüyorum. Eşinize karşı biraz dürüst değilsiniz. Bak, kadın izleyici de bak burada enerjinize baktı ya. Kadın kendini evlilik içinde mutlu görüyor. Ama erkek diyorum başka bir kişiler bakıyor. Neden? Diğer kişilere bakıyor. Ve bu kişi buradan çıktı bak. Samimiyetsiz bir kişi var. Bunun için erkek izleyiciler öyle söyleyeyim. İlişkiye karşı, eşinize, sevdiğiniz kişiye karşı dürüst olmanıza ve burada bu kişi bak dikkat etmeniz gerek. Kişi bir dışarıda biriyle görüşüyorsa bu kişi bak gelir ve ilişkiye zarar verebilir. Belki bak bu kişi belki önemsemiyor. Çok fazla önemsediğinizi görmüyorum bak. Ama yine bu kişi ilişki zarar verebilir. Varsa yoksa bu bir biraz dikkat etmen gerekiyor. Samimiyetsiz kişi ilişkine bir kişiye zarar verebilir bak. Bir ne demek? Bir rakibi var, çekemeyen var. Şu an bir durumu. Bu kişiye çok fazla bir kim olduğunu biliyorsun. Samimiyet, bu kişi samimiyetsiz görüyorsun. Bu kişi biraz entrikacı. Ne demek? Belki bu akraba olabilir bak. Akraba olabilir. Belki bir çevrenden olabilir. Bu kim olduğunu biliyorsun. O samimiyetsiz bir kişiye dikkat edeceksin. Büyük bir onur var. Şu an meslek ilgili büyük bir iş ilgili bir büyük bir hedefler var senin. Bir terfi bekliyorsun olabilir. Yükselmeye bekliyorsun. Atam bak bir okuyan bir meslek sahibi olanlar varsa belki bir büyük bir önü ne demek bir atanmaya düşünüyorsun ya da atanmaya bekliyorsun. Büyük bir onur ayrıca belki okuyorsun olabilir arkadaş. Okuyorsan şu an beni okuyan izleyiciler varsa bak bunu unutma, bunu senin meslek sahibi yapacak. Okuduğu okulu bir iş okuduğu okulun bir iş sahibi olacaksın. Ne demek? Mesleğine göre çalışacaksın. Şu an biraz görüyorum senin üzücü haberler var. Üzücü haberler. Biraz üzücü haberler almışsın. Ne bileyim biraz üzüntülüsün gibisin. Bilinen. Bilinen nedir? Oturma odasına. Şu an bak asıl erkek. Aslında şu an görünen nedir arkadaşlar?
Asıl erkek izleyici bu sensin. Uzun bir yol. Geleceğinde şu an uzak bir yere mi gitmeyi düşünüyorsun ya da uzun vadeli bir planlar var senin. Erkek izleyici dedim, belki yurt dışına gitmeye bir planı var senin olabilir. Böyle bir görüyorum. Uzağa bakıyorsun. Şu an bilinen bu, böyle bir planları var. Uzun vadeli planları var. Uzun vadeli planları da başarılı olacaksın. Bak. Kadın izleyiciler için bak buradan görüyorum. Asıl erkek şu an eşiyle mutlusun. Mutlusun. Geleceğinizde dair bir ilişki var. Belki evli, beni izleyen izleyiciler evli olabilir ya da partneriyle uzun mesafeli, uzun vadeli bir ilişki planlıyorsunuz. Böyle bir durum görüyorum. Bilinen bu durum bu. Bak uzun vadeli, bak uzun ilişkiye bakıyorsun. Böyle bir planınız var. Ama samimiyet, bak şu an durumunuzda ilişkiniz etkilenecek bir kişi görüyorum. Bu kişiye dikkat etmez. Bakalım geçmişe neler bıraktınız? Düşünceniz. Bekleneniz para, zengin bir kız, iyi bir beyefendi, zengin bir erkek. Geçmişe neler bıraktınız? Arkada neler bıraktınız? Düşünceler. Beklemediğiniz para, bazı fırsatları, elinize geçen fırsatları geçmişinde bırakmaz. Onları artık önemsemiyorsunuz. Görüyorum. Zengin kız ve zengin erkek, bir genç bir kız, bir genç bir erkek görüyorum. Evlatlarımı geçmişinden bırakmışsınız ya da biraz şu an umursamıyorsunuz olabilir, geride bırakmışsınız. Bir beyefendi, bir baba. Baba arkanızdan görüyor. Arkadan bırakmışsınız. Babanızı mı biraz ihmal ediyorsunuz acaba? Bir düşünün, bir bak belki evlatlarınızı biraz ihmal ediyorsunuz bu süreçte, biraz arkana bırakmışsınız, geçmişinizi bırakmışsınız. Bir düşünün. Neden bunlar arkanızdan görünüyor? Bakalım bilinmeyenler nedir? Hırsızlık, büyük bir şans. Bilinmeyen nedir arkadaşlar? Burada dikkat etmek gerekiyor. Büyük bir şans ve büyük bir şans yanında bir hırsızlık duruyor. Ne demek? Bir senin eline fırsatlar çalabilir. Yay burcu. Sen de burada gizli bir şey yapılıyor. Hırsızlık burada biraz da gizem de olabilir. Buradan görüyorum bir ev var. Bu ev gizli gizli bir miras mı var senin? Mirası gizli gizli paylaşılıyor. Senin elinde büyük bir şans. Senin hakkın mı yeniyor olabilir? Bir düşün, burada bir şey gizli var.
Bu kadın, bir kadın var. Bu kadın bu gizemi peşinde, bu kadın bu gizemi arkasında olabilir. Burada bir ev bak, gizem arkasına bir ev var. Ya miras varsa bu biraz dikkat et. Çünkü mirası gizli gizli birine üstüne geçiriyor. Bir şey gizli gizli kaçırılıyor sende. Bilinmeyenler bu yay burcu. Devam ediyoruz bakalım. Birazcık birileri seni ne yapıyor? Bir şey umutluyor. Umudun veriyor sana. Ama arkandan bir şey kaçırıyor bak. Bir herkese bak sana söylediği şeyler, özellikle birileri sana bir umut veriyorsa, umutlandırıyorsa orada bir şey var. Orada bir duracaksın. Neden sana boş boş umutlar veriyor? Çünkü arkada bir işler çeviriyorlar. Bakalım geleceğinize dair bir mahkeme görünüyor sana. Beklenti ilgili bir mahkeme görünüyor. Bir subay görünüyor. Küçük çocuk, bir çocuk sahibi olacaksa bir değişim. Mahkeme ve beklenti. Ne demek? Bir şeyi bekliyorsun, bir karar bekliyorsa bu karar sana ilgili verilecek. Adil bir karar, adil bir hüküm verilecek. Bir mahkeme olumlu bir şekilde sonuçlanacak. Bak, mahkeme, bir beklentiler ilgili mahkeme varsa bu mahkeme olumlu bir şekilde sonuçlanacak. Artık mahkemeyle ilgili ne beklenti varsa bu beklentilere ulaşacaksın. Ne demek? Her şey adil. Bak, adalet, bir şey adaletli bir şekilde çözülmesini bekliyorsa bak beklentine ulaşacaksın. Her şey mahkeme kartı diyor. Herkesin hakkı neyse onu verecek. Evet, belki dedim ki burada bir şey sende kaçırılıyor, gizli gizli yapılıyor. Bu da mahkemeye başvuracaksın belki. Ve inan ki bu mahkeme yoluyla bazı şeyler çözülecek. Adil bir karar, adil bir şekilde mahkeme yoluyla çözülecek. Bak bir gizemler, bir entrikalar, bir hakkın yeniyorsa seni, arkada bir entrika çevriliyorsa bak her şey mahkeme yolda. Kanun neyse, kural neyse onu bir şekilde çözülecek. Bak özellikle miras hakkın yeniyorsa. Bir subay ve görüyorum bak bir subay bu ne demek? Bir subay kanun, hak neyse öyle olacak. Bak öyle söyleyeyim sana. Küçük çocuk ve bir değişim. Hayatınla ilgili bir değişim olacak. Hayatın geleceğine dair yay burcu. Hem belki her şeyi yeni bir sayfadan yapacaksın. Yeni bir şey sıfırdan yapacaksın. Belki sıfırdan yapacaksın olan şey ne olabilir? Bir mektup, güzel bir şey yapacaksın. Bir bak, bir mektup ne demek? Sıfırdan bir şey yapacaksın. Ama burada bir belge, bir şey imzalayacaksın. Belki sıfırdan bir ev alacaksın. Sıfırdan bir tapu imzalayacaksın. Yeni bir işe mi gireceksin?
Evet, çok para da görünüyor sana. Bu yeni bir değişim sayesinde, sıfırdan yaptığı şey sayesinde çok para kazanabileceksin. Görüyorum. Para getirecek sana. Yay burcu. Ve bu ne sıfırdan bir yeni bir işe gireceksin. Bak yeni bir değişim. Burada bir belki değişim, bir çocuk sahibi ol, yeni bir çocuk sahibi olacaksın. Bu hayatını değiştirecek. Bu senin için bir yeni bir fırsat yaratacak bu çocuk. Güzel bir değişimle, başarılı bir değişimle yaşayacağınızı gösterir. Evet arkadaşlar, açılımımıza sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.